Hani ben voleybolcu olayım gibi hiç bir aklımda geçen bir şey yoktu. O bir dönem böyle smaçör denedi fakat hani öyle çok bir uzun süreli olmadı. Smaçörlük bence biraz daha meşakkatli bir iş. Gerçekten hani çok özel olduğunuzu hissettiriyorlar. Birinci bitirdiğimiz bir sezonda sonuncu ulaşamamıştık. Ngapeth olsun, Nimir olsun zaten. Vallahi biz Galatasaray'da yetiştik, Galatasaray'da büyüdük. Halkbank gibi büyük bir camiye transfer olduğum için de mutluydum. Şampiyonluğu oynayan bir takım, iyi bir takım kuruyordu. Neden olmasın, inşallah bir gün o formayı tekrar giyerim. Vallahi uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir organizasyona katılmak büyük başarıydı zaten. Onlara buradan başarılar diliyorum. İşte Efe olsun, Mirza olsun, iki tane Efe'miz var. Yabancı sınırından dolayı hani çok yabancı gelmiyor Türkiye'ye orta oyuncu olarak. Bu milli takım olunca daha da artacağını düşünüyorum ben. Yalnız bırakmasınlar milli takımlarımızı. Torreira zaten yakın arkadaşım, hani kendisi çok eğlenceli bir karakter. Sektör bize göre değil. Kuzey, <laughs> kuzey, güneyde kuzey.
Merhaba Doğukan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yorucu bir kulüp sezonunun ardından milli takım sezonuna başlıyoruz. Öncelikle nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz uzak geçmişe dönerek başlayalım. Tenisten voleybola, voleyboldan yıldız milli takımda smaçör olarak forma giyip orta oyuncu pozisyonuna geçiş sürecinin söz konusu. Bu geçiş sürecinden biraz bahseder misin?
Vallahi küçükken spora tenisle başladım. Annem yönlendirmesiyle çok beni spora teşvik ediyordu. Sürekli spor yapmamı istiyordu. Ben de bizim orada tenis böyle kulübü vardı bir tane küçük çaplı. Oraya başladım. Sonra devam etmedim oraya. Sonrasında abim aslında voleybol oynuyordu. Okul takımında ben de oynuyordum fakat abim bir kulüpte oynuyordu aynı zamanda. Hani ben voleybolcu olayım gibi hiç bir aklımda geçen bir şey yoktu. Abim bir keresinde hani bizim antrenörlere de gelsene dedi. Öyle gittim. Sonra sevdim. Oradan Alanya Bahçeşehir Koleji var. Oraya geçtim. Orada Serdar Hocam var. Serdar Hoca'nın çok desteği oldu. Beni oradan Yıldız Milli Takım'da Kazım Hoca'ya önerdi. Oraya gittim kampa. Orada çok 40 kişi falandı kamp. Orada seçildim o kadroya. Oradan sonra o bir dönem böyle smaçör denedi fakat hani öyle çok bir uzun süreli olmadı. Sonra orta oyuncu olarak devam ettim.
Peki smaçör olsaydım her şey daha farklı olabilir diyor musun hiç?
Ya vallahi öyle bir düşüncem yok yani. Smaçörlük bence biraz daha meşakkatli bir iş. Hani arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Hani ben memnunum <laughs> pozisyonumdan.
Orta oyuncu olmak kolay diyorsun.
Yani kolay demeyelim fakat hani daha iyi. <laughs>
Halkbank ile çifte kupalı bir sezonu geride bıraktınız. Kulüpler Dünya Şampiyonası'nda da madalyaya yakındınız ama olmadı. Sezonu hem takım hem de bireysel olarak nasıl değerlendirirsin?
Vallahi Halkbank gerçekten çok büyük bir kulüp. Sporcuya gerçekten çok değer veren bir kulüp. Öncelikle teşekkür ediyorum bütün yöneticilerimize bunun için. Gerçekten hani çok özel olduğunuzu hissettiriyorlar. 7 yıl önce almışlardı lig kupasını. Bize sürekli bunu hani aşılıyorlardı, söylüyorlardı hani artık alalım, artık alalım. Geçen sene zaten kıl payı kaçırdık biliyorsunuz. Türkiye Kupası'nı aldık fakat ligi alamadık. Birinci bitirdiğimiz bir sezonda sonuncu ulaşamamıştık. Fakat bu sene hem Türkiye Kupası'nı alıp hem ligi almamız gerçekten çok büyük bir gurur ve onur verici bir durum oldu bizim için. Kendi açımdan da elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Süre aldığım zamanlarda takıma hani katkı verdiğimi düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir arkadaşlık ortamı da var takımımızda. Hani buradan bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum bunun için.
Evet, biz de dışarıdan baktığımızda çok eğlenceli, sürekli eğlenen, sürekli gülen bir takım gibiydiniz.
Evet, yabancılar olsun, Türkler olsun hepimiz gerçekten hani abi kardeş gibiydik. Yani o ortamı sağladık, o soyunma odasında o muhabbeti sağladık. İşte Ngapeth olsun, Nimir olsun zaten gerçekten hani hiç böyle egolu insanlar değil kendileri. Hep böyle bizden biri gibi davrandılar. Micah olsun, hani bütün yabancılar, Türkler de ona keza. Yani bu arkadaşlığı sağladığımız için bence başarının geldiğini düşünüyorum zaten.
Ben de sana bu isimleri soracaktım. Bu sene Ngapeth ve Nimir'le iki aslında büyük yıldızla beraber oynadın. Bu isimleri nasıl anlatırsın? Özellikle onların sporculuk yaşantısı ve mentalitesinin sana bir şeyler kattığını düşünüyor musun?
Vallahi düşünüyorum gerçekten hani üst seviye oyuncular. Hani bunu zaten hani benim söylememe gerek yok. Elde ettikleri başarılar, Ngapeth olsun, olimpiyat MVP'si biliyorsunuz. Nimir ona keza bir sürü başarıları var bireysel olsun takım olarak. Gerçekten hani çok kariyerli oyuncular bunlar. Bunlarla oynamak bizim için büyük bir şanstı. Fakat hani bu kariyerlerinin yanında ben hiç bir kere bile ego yaptıklarını ya da ne bileyim böyle hani üstten baktıklarını ben değil hani diğer bizim gençlere bile hani öyle bir hareketlerini görmedim. Hani gerçekten çok samimi insanlar. Yani zaten bence bu samimiyet, bu karakter başarıda büyük bir rol oynuyor. Onu düşünüyorum.
Biraz da kariyerin dönüm noktasına gidelim diyorum. 8 sezon Galatasaray forması giydikten sonra ayrılık senin için zor muydu? Ayrılırken neler hissettin hatırlıyor musun?
Vallahi biz Galatasaray'da yetiştik, Galatasaray'da büyüdük. 8 sezon oynadım orada. Hatta bir sezonda altyapıda 9 sezon oynadım orada. Hani gerçekten çok şey öğrendik orada. Ayrılık tabii ki zordu fakat hani Halkbank gibi büyük bir camiye transfer olduğum için de mutluydum. Çünkü işte Şampiyonlar Ligi oynayacaktık. Şampiyonluğu oynayan bir takım, iyi bir takım kuruyordu. Bunun için mutluydum fakat ayrıldığım için tabii ki hani çok uzun yıllar oynadığım bir yerden ayrılmak her insanı üzer. Bunun için üzgündüm fakat hani Halkbank gibi camiye gittiğim için gururlu ve mutluydum. Yani orada da elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum.
Peki bir gün tekrar Galatasaray'a dönmek ister misin?
Vallahi uzun yıllar oynadım dediğimiz gibi neden olmasın, inşallah bir gün o formayı tekrar giyerim.
A Milli Erkek Voleybol takımımız bu yıl tarihinde ilk kez Voleybol Milletler Ligi'nde sahne alacak. Olimpiyat yolunda çok önemli bir turnuva. VNL hakkındaki düşüncelerin nelerdir? İlk haftaki rakiplerimizi nasıl değerlendiririz?
Vallahi uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir organizasyona katılmak büyük başarıydı zaten. Bunun için tüm arkadaşlarımı kutluyorum. VNL'de aldığımız puanlar biliyorsunuz olimpiyat yolunda çok önemli. İlk hafta Antalya'da evimizde oynanıyor. İnşallah elimizden gelen sonucu yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlarımın. Onlara buradan başarılar diliyorum.
Erkek voleybolunda genç jenerasyonumuzun potansiyeli çok yüksek. Erkek voleybolundaki rekabet ortamını nasıl buluyorsun?
Valla son yıllarda dediğin gibi gerçekten potansiyeller çok arttı. Özellikle gençler, işte Efe olsun, Mirza olsun, iki tane Efe'miz var, Mirza var. Hani gerçekten çok başarılı sporcular geliyor. Yani bu da milli takıma doğrudan katkı edecek. İnşallah önleri açık olsun diyorum.
Aslında genç oyuncularımız şu anda yavaş yavaş yurt dışını tercih etmeye başladılar. Senin de kariyerinde böyle bir isteğin var mı?
Vallahi öyle bir düşüncem yok. Hani çünkü mevkim gereği yabancı sınırından dolayı hani çok yabancı gelmiyor Türkiye'ye orta oyuncu olarak. Hani bu bizim için bir avantaj. Şu anlık öyle bir düşüncem yok. Hani ülkemde en iyi şekilde en iyi sergileyebildiğim performansı sergilemek istiyorum.
Hem erkeklerde hem de kadınlarda Paris 2024'te yer almak istiyoruz. Her iki takımımız da Milletler Ligi'nin ilk haftasında Antalya'da oynayacak. Antalya seyircisine bir mesajın var mı?
Vallahi zaten geçen gün Şampiyonlar Ligi maçları oradaydı. Ben televizyondan izledim. Gerçekten fulldü. 9000 kişi falan varmış sanırım. Öyle açıkladılar. Bu milli takım olunca daha da artacağını düşünüyorum ben. Antalya seyircisine mesajım hani yalnız bırakmasınlar milli takımlarımızı. İnşallah hep beraber orada bir destekle başarı elde edeceğimizi düşünüyorum.
Voleybol dışında hangi branşları takip etmekten keyif alıyorsun?
Vallahi futbolu takip ediyorum. Arkadaşlarım da var. Çağırıyorlar, maçlarına gidiyorum. Futbol maçlarını kaçırmamaya çalışıyorum ya televizyondan ya da zamanım olursa gidiyorum.
Futbol demişken ligde şampiyonluk yarışı son haftaya kadar devam edecek gibi görünüyor. Şampiyonluk için hangi takım avantajlı görüyorsun?
Vallahi ben Galatasaray'ı daha avantajlı görüyorum zaten, hani 6 puan vardı sanırım, 6 puan fark var. Az bir süre kaldı. Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum.
Galatasaray'daki futbolculardan performansını en beğendiğin isimler hangileri?
Lucas Torreira var. Yakında arkadaşım. Gerçekten çok profesyonel. Kendisi yani böyle bazen hani geç saat oluyor ben gideyim diyor. Antrenmanım var diyor yarın diyor. Yani gerçekten çok dikkat ediyor yaşantısına. Onu beğeniyorum. Muslera'yı beğeniyorum. Onun da profesyonel olduğunu duydum bayağı. İkisini çok beğeniyorum.
Geçtiğimiz günlerde senin dediğin gibi Torreira ile bir araya geldiğini gördük. Buluşmada neler yaşandı, neler konuştunuz?
<laughs> Buluşmada vallahi Torreira zaten yakın arkadaşım. Hani kendisi çok eğlenceli bir karakter. Çok iyi bir insan. Öyle bir yemeğe gittik. Buluşmada her şeyi konuştuk. <laughs> Şimdi burada açıklamayayım.
Çok beğenilen ve aslında takip edilen bir sporcusun. Hiç reklam teklifi alıyor musun?
Vallahi teşekkür ediyorum bu övgün için. Çok reklam teklifi değil de sanatçı arkadaşlarım var. Kliplerde gel oyna falan diyorlar da dedim o sektör bize göre değil. O yüzden çok kabul etmedim arkadaşlarım tekliflerini ama reklam teklifi olursa tabii ki neden olmasın.
Peki seni bir gün bir arkadaşının klibinde görebilir miyiz bir anda?
Vallahi büyük konuşmak gerekiyor ama çok tercih etmiyorum. Biraz yorucu çünkü gerçekten hani gidiyorum bazen klip çekimlerine. Hani sabahtan akşama, hatta bazen gece sabaha kadar uzuyor. Hani işte karavanda, orada burada yani çok zor bir hayatları var. Hani çok sporcuya gelen bir hayat değil ama belki bir gün, neden olmasın.
Dediğimiz gibi aslında çok da beğenilen bir oyuncusun. Yakın gelecekte bir evlilik planın var mı?
Vallahi o planların olması için ilk bir kişiye <laughs> ihtiyaç var. O yüzden hayatımda biri olmadığı için şu an öyle planlarım yok. Fakat hayatımda öyle güvenebileceğim gerçekten biri olursa neden olmasın.
O zaman şimdi kısa kısa sorularıma geçiyorum. Türkiye'ye onun gibisi gelmedi dediğin bir sporcu var mı?
Muslera.
Hiç sayı sonrası rakip sahaya bakış attın mı?
Tabii atmışımdır. <laughs>
Takip ettiğin televizyon dizileri hangileri?
Çok dizi izlemiyorum.
Sosyal medyada aldığın en ilginç yorum.
Vallahi çok değişik değişik yorumlar alıyoruz. Çok aklımda yok ama linçlendiğimiz oluyor biliyorsun. Sporcu hayatı.
Peki hayranlarından aldığın böyle ilginç ve aklına kalan bir yorum oldu mu?
Mesaj, yani ilginç mesajlar alıyoruz şimdi burada açıklamayayım <laughs> onları.
Evet. Birine en son ne hediye aldın?
Vallahi anneme çanta almıştım en son.
Hindistan'da seni en çok ne şaşırttı?
Vallahi Hindistan'ın hepsi beni şaşırttı gerçekten. Çok bize hitap etmeyen bir yer. Biraz pis bir yer.
Telefonun arka planında ne resim var?
Telefonun arka planında iPhone'un <laughs> kendi resmi var. Telefonun yanında değil, yoksa gösterecektim.
Telefonla en son ne yemeği söyledin?
Sushi.
O rolü ben oynamak isterdim dediğim bir dizi veya film karakteri var mı?
Kuzey. <laughs> Kuzey, güneyde kuzey.
Senin de içerisinde yer aldığın ve aktif oyuncularla bize bir rüya takımı kurabilir misin?
O zaman ben yer almamı söylediğin için kendimi de koyuyorum. Pasör olarak Aslan Ekşi, pasör çaprazı Nimir. Beni söyledin. Benim çaprazıma Bediren. Smaçör olarak Efe Mandıracı. Diğer smaçör de Leon. Şu an çok formda değil ama.
Libero.
Libero Grebennikov.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.